Salam dostlar, ben Şaban sizlerle Lokıcraft oynayacağım ama Minecraft'a okşayan bir oyun. Hatta şurada yazılmış yukarıda. Yazıp oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bence çok güzel bir oyun. Ben oynamışım. Burada hem hayvanların etini adını öldürüp hayvanları etini falan adını da yemeği oluyor. Yani Minecraft'a okşayan bir oyun. Lan abi bu ne? Ben kendime aklımda ve ev kurmuştum. Ve bir şey düşünüyorum yapmak. Buradakileri sındıracağım. Bunu da sındır. Sındıralım, sındır, sındır, sındır. Buralardakileri arkadaşlar sındıracağım. Evet. Git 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 git. Abi bu ne? Arkadaşlar bunu biliyor musunuz neden yapıyorum? Yani üst kat da var arkadaşlar. Onu da size göstereceğim. Orada bir tane oda yapmak istiyorum. Ona göre burada, bunda, bunları sındırıp oda yapacağım orada. Umarım da videonu beğenmişsinizdir. Beğenmediyseniz de lütfen beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Hala o kadar var çok. Bunlar falan reklam yok. Bir saniye arkadaşlar. Reklam geldi. Play now. Çok da para kazanma oyunu. Lan olmadı mı? Evet oldu. Bunu buraya. Evet arkadaşlar, burada Redmi'yi basacağız. Çünkü bize Redmi gelecek. Aslında onun asıl adı neydi ya? Xiaomi. Evet arkadaşlar, teze başlayacağım. Adı kaldı biraz. Biraz kaldı arkadaşlar. Onu da yapmaya çalışacağım. Lan seni buraya koyacağım. Lan.
Buraya. İnsanım da bu. Evet. Gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bu da insanımı size göstereyim. Bakın bu. Yani arkadaşlar bu ak şeyler çok geç kalıyor. Lan Allah kahretsin. Lan haydi biz bir tane koy buraya. Bunlardan bir tanesini koymalıyız. Lan çölde sehir açılmış. Haydi git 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 git. Lan bir şeyler toplamalıyız yemeğe. Haydi lan biraz da çöllerden toplamalıyım. Allah kahretsin lan, zombi geliyor. Abi kaç kaç kaç. Küçük küçük küçük. Lan. Gelmeyin lütfen lan. Lan hayvan falan gelsin. Lan üst kata çıkayım arkadaşlar. Üst katta da böyle hayvan falan yok. Lan etrafta biraz hayvan falan da olsaydı. Lan burası mı? Lan hayır. Allah kahretsin. Lan ne yapıyorum ben? Lan koyun doğru zaten. Abi lan ne yapıyor? Almalıyız arkadaşlar bunlar biz. Bunlar çünkü bize lazım. Arkadaşlar biraz bu hayvanlar neden ölüyorum? Yani birden atabiliriz. Adı şey olur. Neyse bir şey olur. Abi lan gene mi? Telefonları al al al. Zombiler gelecek. Bu arada arkadaşlar bu sefer zombiler neden yanmıyorsa onu bilmiyorum. Haydi gittik. Evimize artık girmeliyiz. Çünkü ev tamamlanmalı.
Lan evimin içine girebilirsin, gir. Allah belanı versin lan seni. Evet, başlıyoruz yine. Hala kazmaya gidiyoruz. Yani yine geldi ağlara. Lan. Evet arkadaşlar, bir tane bir şey kaldı. Kaz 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 kaz. Arkadaşlar bu ne lan? Elim sındı. İki tane yer kaldı. Evet, şimdi bir tane kaldı. Evet, bunları da artık alalım. Allah. Evet arkadaşlar, çıkıyoruz. Lan ne yaptım ben? Bu ne? Ne oldu ki? Lan Allah kahretsin lan. Gel şimdi bunlar kıl. Bunlar da çok yer taşlar bunlar, taş. Taştan yapmışım. Of. Bunu da böyle mi yapalım o zaman? Böyle olur. Evet. Ee, çok güzel bir plakan yaptım kendime. Lan buradakiler de aha lan iskelet zombiye baksanıza.
Lan domuzlardan biri eve gelse olmaz mı? Lan bir şey yiyor. Ya baksanıza. Bir yiyelim. Etimiz falan da yok. Bir de yani hiçbir şeyimiz yok. Bir tane. Evet. Sadece olanlarımız bunlar arkadaşlar. Sağ olun arkadaşlar. Videonun bu kadar olsun. Görüşmek üzere. on bin like atın. on bin like atın. Videonun devam gelecek. Umarım ki kanalıma abone olmuşsunuzdur. Olmuşsunuz da çok, çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.